Emeklilere verilen bayram ikramiyesi yeterli miydi?
Yok, iyi, yok.
Fazla bile. İnsan olana fazla bile ne olacak?
Yeterli olur mu be kardeşim? 3000 lira para ne olur ama ya devlet de haklı, biz de haklıyız ama herkes bir şeyler bekliyor. Ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Çile çekiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani 3000 lira para değil. Ama ne yapacaksın? Ona da şükür maaşlar verilmedi. Şimdi geç verildi. Oluyor, biraz sıkıntılar oluyor ama ne yapalım? İdare edeceğiz böyle. Her şeyde devlete yüklemek yanlış olur. Yapacak bir şey. Hayat böyle işte kardeşim. Yeterli değil. Yeterli değil ama biraz da devletimizi düşünelim.
Yeterli abla.
Yeterli he.
<laughs>
Yetersiz
Yok, yeterli değildi. Hayır. Bağlılık. Her şey bağlı. Her şey güç yetmiyor. Bir ekmek olmuş 10 milyon, bir simit 15 milyon. Her şey pahalı. Su parası, elektrik parası, yeme, içme, pendir, yağ, her şey pahalı.
Emeklilere verdiği maaş yeterli değil ki ikramiyesi yeterli olsun.
Bayram ikramiyesi yetmez normalde yani az. En az 5.000 lira olması lazım yani.
Çok fazlaydı bile. Çünkü ona ihtiyacım yok.
Değil. Değil. Yeterli değil.
Yeterli değil aslında hiçbir şey.
Şimdi ben nasıl cevap veririm sana? Yeterli olur mu kızım, millet kıvranıp duruyor.
Çok iyi, çok. Açtı, baştan açtı.
Hiç almadık ki. Ama Büyükşehir Belediyesi verdi bize. Sağ olsun. Ama memnunuz onlardan. Bu bizim Gürsu Belediye'miz çok da ilgilenmedi bu işlerle. Ne bileyim.
Baştan açtı, baştan. İyisi aylıkları vereydi daha iyi olurdu da yapmadılar.
Maaşlara zam gelse görer.
Maalesef emekli değilim.
<laughs> Oo, taştı, taştı. Emekli ikramiyesi çok mükemmeldi. Teşekkür ediyorum verenlere. Müthişti. Biraz sakladık, öbür bayramda harcayacağız.
Tamam, aynı fikirdeyim ben de.